Arkadaşlar merhaba. Bugünkü Ankara görüşlerimi sizinle canlı olarak paylaşmak istedim. Bugün on koşu var Ankara'da. Birinci koşuya şöyle bir baktığımızda on üç otuzda başlayacak birinci altılı ganyan. Ben burada startta fazla kalmazsa yamak yarışının en formda aprantisi Ercan Çankaya ile altı numaralı Dizdar'ımın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ancak bu safkan zaman zaman üç dört boy startta kalıyor. Bu nedenle bu ayakta iki numaralı Cali Betay ve bir numaralı Aslan Seda'da risk almak istemeyenlerin kuponlarında olmalı. İkinci ayağa geldiğimizde e, handikap on dört bir yarış var dört yaşlı Araplara. Burada Turbo'nun Gülü iki yarıştır kazanıyor ancak kilosu biraz ağırlaştı. Ben e, öncelikle Fırtına Elman, ekürü avantajı da olan Fırtına Elman'ı şanslı görüyorum. Bir numaralı Turbo'nun Gülü rakibi olacaktır. Dileyen burada altı numaralı Şikiptar'ı yazarak da bir sürpriz arayabilir. Üçüncü aya geldiğimizde şartlı beş bir yarış var. dört yukarı Araplara. Özbil'den üç yarıştır ikincilikte kalıyor. üç yarıştır çim koşuyor ancak bu safkanın kum yarışları da çok iyi. Kısa vade açık yarışları bile var kumda. Pist ayırmıyor. Çok formda. Bilgin Kadir ve Katan öne çıkacaklar. Özellikle Bilgin Kadir deli gibi önde gitmeye çalışacak. Katan iki de bekleyebiliyor ama önde gittiği yarışları daha başarılı. Daha ziyade kısa ve orta mesafe yarışları yapıyor bu safkan ama geçmişine baktığımızda uzunda iki binlerde de iyi yarışları da var. Ee, eğer akıllılık yapar da çok takılmazsa Bilgin Kadir'e arkasında yakın takip edip virajdan sonra onu atlatırsa Özbildi'nin ciddi rakibi olur Katan. Bana göre bir sürpriz de burada bir numaralı Derin Mavi'den gelebilir ama yedi numaralı Özbil'den bir adım önde. Önce Katan sonra Derin Mavi rakipleri olarak görüyorum. Dördüncü aya geldiğimizde dört numaralı Bedestan. Son beş yarışına baktığımızda iki birincilik, üç tane de ikincilik. Ağır kilolu rakiplerine nazaran kilo avantajıyla ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. İlk altılıda alternatif tek adayım. E, rakipler burada iki numaralı Hakim Şah tabii ki öncelikli olarak. üç numaralı Bırakın Gitsin. Bir de bu beş numaralı Alata'ya dikkat diyorum. elli bir kilo koşuyor. Bomboş kilosu var. Kilo düştü. Yaklaşık yedi sekiz kiloluk fark bir bir buçuk saniye rahatlıkla dereceye oynatır. Son ikinciliği de fena değildi. dört numaralı Bedestan'ı tek yazmak istemeyenler burayı iki üç dört beş yazıp geçmelerini tavsiye ederim.
Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altının ilk ayağı olacaktır. Şartlı bir yarış. Yeni koşacak e, taylar start alıyor. Ben burada yedi numaralı Yıldız Tozu'nu rakiplerine göre daha hazır gördüm. E, bir sıfır üç rahat galoplarla hazırlanıyor. Bin uzun galoplar ve uzun zamandır birkaç defa binli bir sıfır üç rahat yapmış. E, dolayısıyla e, bir adım önde Gökhan Göç Kocakaya'yla. dört numaralı Tırmıl Efes'i Saadettin Boyraz biniyor. Bu safkan içinde Ankara'daki dostlarımız e, iddialı konuşuyorlar, kazanır tutuyorlar. Ancak ben önce Yıldız Tozu diyorum çalışmalarına göre. Daha sonra Tırmıl Efes'i e, rakip olarak görüyorum. sekiz numaralı Battle Stars ve beş numaralı Trinetta'yı da yine bu safkanlara yakın hazırlıkta gördüğüm isimler. Risk alarak ilk altılı, ikinci altılıya tek yazarak başlamak isteyenler ilk ayağa yedi numaralı Yıldız Tozu'nu tercih edebilirler. İki atla geçmek isteyenler dört yedi yazabilir. beş ve sekiz de Trinetta ve Battle Stars'ta yine bu ayağı biraz daha sağlama almış olur. Gene de şart bir yarış olduğu için tuttuğunuz safkanlar varsa bu ayak kaldırır yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İkinci ayağa geldiğimizde altıncı koşu üç yukarı İngilizlere satış koşusu. Ben burada son yarışını çok beğendiğim on numaralı Pastor'u öncelikli olarak şanslı görüyorum. Ağır kiloyla son yarışı çok başarılıydı. Bu kez çok kilo düştü. yedi sekiz kilo kilo düştü. Bugün kazanmasını bekliyorum bu safkanın. Ee, yine e, Elazığ'da, Urfa'da yarışlar koşan üç numaralı Zanapalı'da o pistte başarılı yarışlar yapmıştı. Kalite olarak bu gruptan üstün. Yine iyi koşmasını bekliyorum. Öncelik on ve üç diyorum. Ee, küçük oyunlar iki safkanla geçebilirler. on ve üç olarak bu ayağa geçebilirler. Biraz daha geniş oynayanlar dört numaralı James ve yedi numaralı Heymaria'yı da sürprizde değerlendirebilirler. Ancak ağırlıklı olarak on ve üç arasında geçmesini bekliyorum bu yarışın. Bir sonraki koşu yedinci koşu kısa vade altı yarışta. Çok formda bir safkan bir numaralı Hawking King, bu safkanları, bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. üç numaralı Order of the Rose da bana göre rakibi olacaktır. Tek yazmayanlar bir üç yazabilirler. E, misli ve küçük oyunlar bir tek yazabilir. sekizinci koşu açık grup iki, grup iki dişilere mahsus e, Santarin koşusu. altı numaralı The Last Romance, Gazi şampiyonu bu kısrak. Tam dişine göre bir grup buldu. Uzun mesafe, tempo yarışlarını seviyor ve önde rahatsız edecek hiçbir safkanda yok. Tek başına kendi temposunu kuracak. Ahmet Çelik de bu işleri iyi yapıyor. Ben e, bu safkanın bu rakiplere geçileceğine ihtimal vermiyorum. Tabii ki at yarışları geçilebilir ama benim görüşüm rahat kazanacaktır. altı numaralı The Last Romance benim bugün bankom.
Dokuzuncu koşu şartlı bir bölünen şartlı birin bir diğer ayağı. Burada yine e, altı numaralı Warleader diğer rakiplerine nazaran çok çok daha iyi hazır görülüyor. Yine alternatif bir tek adayı olabilir bu safkanda. Aksi halde e, diğer safkanlar birbirine çok yakın. bir numaralı Berat'ım, iki numaralı Flash Past, yedi numaralı Yavuz'um, sekiz numaralı Battle Angel, üç numaralı Grey Shadow e, ihtimal dahilinde e, imkan nispetinde kuponlara eklenebilir. Ya altı tek ya da bir, iki, yedi, sekiz, üç eklenmeli. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz özetle. Son ayağa geldiğimizde e, handikap on dört bir yarış. Burada cazip bir safkanı ön plana çıkaracağım. yedi numaralı Küçük Demir Kırım. Safkan e, bu mesafelerde iyi yarışları var. Mehmet Emin Doğan biniyor. Başarılı bir apranti. Kilosu müsait. Yukarıda baktığımızda Arabian Prince var, Beyaz Adam var, Ceceli var. E, formda görülen safkanlar, son yarışları iyi safkanlar ama hep elli bir elli iki kilo, e, hafif kilo koşmuş safkanlar. Bayağı bir kilo aldı bunlar. Küçük Demir Kırım ise son yarışına göre kilo bile düştü. Dolayısıyla ben Küçük Demirkır'dan bugün iyi bir yarış bekliyorum. iki numaralı Arabian Prince e, en ciddi rakibidir. yedi iki öncelikli yazılması gereken iki safkan. Geniş oyunlar bu ayakta. bir numaralı Ceceli, altı numaralı Beyaz Adam, beş numaralı Berkuk, dokuz numaralı Haralı ve sekiz numaralı Sefira'yı değerlendirebilirler. Bugünkü yorumlarım bu şekilde. Ben The Last Romance'ı mutlaka kuponunda banko olacaktır. İkinci bir tek ya Hawking olabilir ya da Warleader olabilir. Dileyen ilk ayaktaki yediyi de değerlendirebilir. Bu arada benim iki tane yavru kangalım var. Bağırıp duruyorlar. Umarım rahatsız etmemiştir sizleri de. Hepinize bol şans diliyorum.